Adıyaman'da Atatürk Baraj Göleti'nde botlarının patlaması sonucu mahsur kalan iki kişi yapılan operasyonla kurtarıldı.
Güvendesiniz, sıkıntı yok, tamam. Şu can yeleklerini hemen giyin. Can yeleğini ver Ali.
Edinilen bilgilere göre Adıyaman'ın Samsat ilçesine bağlı Belören mevkiinde Atatürk Barajı göletinde botla açılan iki kişi bir süre sonra botun patlamasıyla mahsur kaldı. Yakınlarda bulunan bir adacığa çıkan iki kişi 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. Durum üzerine olay yerine Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı sualtı grup amirliği ekipleri sevk edildi.
Arkadaşlar iyi misiniz? Tamam, gelin bakalım.
Havanın yağışlı rüzgarlı olması aynı zamanda suyun dalgalı olması nedeniyle Atatürk Baraj Göleti'nde kurtarma operasyonu başlatıldı. Yapılan çalışmalar sonucunda mahsur kalan iki kişi ekipler tarafından sağ salim bulundu. Polis botuna alınan iki kişi daha sonra kıyıya getirildi.
Verin hemen. Al hemen su ver arkadaşlar. Geçmiş olsun. İyisiniz değil mi?